Son 15 yıldır hayatımızın merkezine yerleşen sosyal medyanın markalar üzerindeki etkisinden bahsedeceğiz bu videoda. Şimdi sözlerime sosyal medyanın markalar üzerindeki etkisinden diye başladım fakat burada sosyal medya mı markalar üzerinde bir etki oluşturuyor yoksa zaten onları marka haline getiren sosyal medya mı, detaylı olarak inceleyeceğimiz konu bu. YouTube, Facebook, Twitter, TikTok ve özellikle Instagram insanları son yıllarda meşhur hale, şirketleri ise marka haline getirmeye devam ediyor. Türkiye'de 60 milyon sosyal medya kullanıcısı var. Günlük ortalama 8 saatimizi internette geçiriyoruz. Bunun 3 saati ise sosyal medyada geçiyor. Avrupa'da Instagram kullanımı konusunda birinci sıradayız. Ve sosyal medya kullanıcılarının yarısı, yani her iki kişiden biri markalara erişmek için sosyal medyayı kullanıyor. Yani artık yeme, içme, tatil, eğlence, teknoloji, otomobil her şeyi sosyal medya üzerinden araştırıp ona göre alıyoruz. Literatürde influencer marketing denen bir pazarlama tekniği var. Influencerlar ise bu pazarlama türünü icra eden kişilerdir bir nevi. Son yıllarda gene aynı şekilde ülkemizde ve dünyada influencerlık kavramı ve bir nevi artık meslek diyebileceğimiz bu alan çok ciddi şekilde artış gösteriyor. Az önce bahsettiğimiz yeme içme, tatil, eğlence gibi tüketim tercihlerimizi neredeyse artık bu influencerlar belirliyor. Peki bu iş ne kadar doğru yapılıyor? Yani influencerlara çuvalla para ödeyerek kestirmeden başarıya ulaşmak ya da buna ulaşmaya çalışmak ya da buna ulaşacağını zannetmek ne derece mantıklı? Influencerların etkisiyle gidip bizzat tecrübe ettiğim çok yer var. Bunların ismini vermek istemiyorum. Ama ne yazık ki sosyal medyada abartılı tavırlarla, inanılmaz şovlarla tanıtılan mekanlara gidip de gerçekten inanılmaz derecede etkilendiğimi söylemem pek mümkün değil. Tabii ki bunların içerisinde işlerini iyi yapanlar vardı. Benim gitmeyip de işlerini çok çok daha iyi yapanlar mutlaka vardır. Ama açık söylemek gerekirse sosyal medya etkisiyle merak ederek gidip gerçekten mükemmel bir yer diyebileceğim bir yer olduğunu söylemek pek mümkün değil. İşletmecilikte en önemli şey ürün veya hizmettir. Yani zaten olay budur. Bir işletme ya bir ürün ya bir hizmet ya da ikisini beraber sunmak için vardır. Burada altını doldurmadan yapılan reklamlar dışı inanılmaz gösterişli, süslü ama dışı harap olmuş bir ev düşünün. Bu evin dışına aldanarak içine girersiniz Harap olmuş yeri gördükten sonra bir daha asla uğramazsınız. İşte influencerlara yapacağınız ödemelerin karşılığı budur. Influencerlar ya da sosyal medyada verdiğiniz o abartılı reklamlar en fazla müşteriyi sizin mekanınıza bir kere getirir. Ama sonrası sizde. O müşteri ikinci kez sizin mekanınıza gelmek için ürün ve hizmet kalitesi görmek ister. Burada bir diğer husus ise müşteri beklentisidir. Yine bu tarz pazarlama faaliyetleriyle ve reklam faaliyetleriyle müşterileri çok fazla yükseltmemek lazım. Yani siz bu müşteriyi çok fazla yükselttiniz. Diyelim ki kebapçısınız. Mükemmel bir kebap yapıyorum. Dünyada eşi benzeri yok. Sadece bu şehirde ve benim mekanımda böyle bir şey yiyebilirsiniz. Bunun adı kebap ama tadı başka bir şey. Dedirtirseniz ya da siz bunu böyle söyler, müşteri beklentilerini arşa çıkarırsanız ortalamanın çok üzerinde bir kebap yapsanız dahi bu müşterilerin beklentilerini karşılayamaz ve çok yoğun eleştiriler alırsınız. Sonuç olarak burada asıl anlatmak istediğim influencerlar ve mekan sahipleri, işletme sahipleri arasındaki bu cazibeli ilişki. Şimdi internette birkaç komik ya da eğlenceli video çekerek bir şekilde takipçi sayısını arttırmış. Sonra reklam geliri gerçeğiyle karşılaşmış. Paranın gücünü gördükten sonra ne olursan ol gel mantığıyla hareket edip her türlü kendisine yapılan reklam teklifini kabul eden influencerlarla dükkanım dolup taşsın, markamda bir anda zirveye çıksın ve bu da çok hızlı bir şekilde olsun ve bunun tek yolu da bu influencerlara bu ödemeleri yapmak mantığıyla hareket eden işletme sahiplerinin işte bu bir araya geldikleri dönemde influencer da işini yapmıyorsa, işletme sahibi de işini iyi yapmayıp sadece vereceği reklama güvenerek hareket ediyorsa ortaya çok büyük reklamcılık ve pazarlama hezeyanları çıkabiliyor. Sıradan bir tost, pilav, köfte, tatlı, kumpir, tantuni, yani her neyse bulunmaz bir Bursa kumaşı gibi sunulabiliyor ve sonuç itibariyle kaybeden gene işletme sahibi ve influencerlar oluyor. En önemli şeylerden biri güven. Güven kaybolmuş oluyor. Yani sosyal medya müşterinizi sadece kapınıza getirir. Onu içeride tutmak sizin elinizdedir. Sosyal medya müşteri sadakati sağlamaz. İşletme biliminin çok bilinen, işletmenin 3 temel amacından biri olan işletmenin sürekliliği, yani varlığını devam ettirebilmesi amacıdır. Bu da ancak ve ancak ürün ve hizmet kalitesiyle mümkündür. Unutmamak lazım, her zaman için kalite kazandırır. Yani kamera karşısına geçip hoplamak, zıplamak, 3-5 komik hareket yapmak ya da birkaç anahtar cümle bulup onu dükkanın her yerine asmayı herkes becerebilir. Burada marifet kaliteyi, müşteri memnuniyetini, çalışan memnuniyetini hiç bozulmadan dört dörtlük şekilde sağlayabilmektir. Normal şartlarda Sosyal Medyanın Gücü isimli bir video hazırlayacaktım. Fakat artık artan rekabet ve dolayısıyla hemen zengin olma hırsıyla herkesin influencer olma çabası, Ve aynı şekilde işletme sahiplerinin de kestirmeden sonuca ulaşma merakı ve neticede düşen kaliteyle beraber küçük bir uyarı mahiyetinde de bu çalışmayı yapmak istedim. Öncelikle bu videoyu sizlere sunmak istedim. Dolayısıyla bugün olumsuzdan başladık. Küçük bir uyarıyla başladık. Sosyal medyanın olumsuz etkileriyle başlamış olduk. Bir işletme bilimi gönüllüsü ve ülkesinin ekonomik anlamda kalkınmasının markalarıyla olacağına inanan bir insan olarak bu konuda bazı markaların gerçekten çok iyi olmasını isterim. Burada kimseyi gücendirmek ya da haddim olmayarak kimseyi zan altında bırakmak amacıyla böyle bir video hazırlamadım. Dediğim gibi işletme bilimi gerçekten bir ülke açısından aslında çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik anlamdaki gücü şirketlerinin olağanüstü gücüyle, şirketlerinin olağanüstü gücü de doğru işletmecilik faaliyetleri sonucunda geliyor. Ben de bahsettiğim gibi kendimi bir işletme bilimi gönüllüsü olarak görüyorum. Yapmış olduğum araştırmalar sonucunda böyle bir uyarı yapma ihtiyacı hissettim. Az önce de bahsettiğim gibi bundan sonraki videolarda sosyal medyanın markalar üzerindeki etkisini bu sefer de olumlu yönleri itibariyle inceleyeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.